Merhabalar. Bugün Eren Erdem hakkında tahliye kararı verildi. Hakkında tahliye kararı verilen C H P Parti Meclisi üyesi Eren Erdem tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinden çıkarak özgürlüğüne kavuştu. Eren Erdem hakkında yaşanan son gelişmeyi sosyal medya hesabından duyuran C H P yirmi altıncı dönem milletvekili ve gazeteci Barış Yarkadaş'ın mesajı şöyle. Arkadaşımız Eren Erdem az önce Silivri cezaevinden çıktı ve özgürlüğüne kavuştu. Eren ve partili arkadaşlarımız C H P Silivri İlçe Başkanlığı'na geçiyor. İlk kutlama orada yapılacak. Silivri yolunda olan tüm dostlarımızın bilgisine. Yarkadaş'ın aktardığı bir diğer mesaj da şöyle. Sevgili dostum Eren Erdem'le şimdi konuştum. Morali yerinde. Eren şunu iletmemi istedi. Cezaevine bir siyasi rehine olarak alındım. C H P'li girdim, C H P'li olarak da çıktım. Bundan sonra da hak, hukuk, adalet ve demokrasi mücadelesine devam edeceğim. Tüm dostlara selam. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.